Selamlar herkese. Son videoda Ender Ejderhası'nı öldürüp Elytra'yı almıştık ve bir tane şalkörü dünyaya getirmiştim. Shulker farmını bu videoda yapmayacağım. Shulker farmını nasıl yapıldığı ile ilgili temel prensipleri anladım. Ancak hala farmın tam olarak nasıl yapıldığı konusunda kesin bir sonuca varamadım. Doğrudan tutorial izleyip birebir aynısını yapmayı da istemiyorum. Öncesinde kendim farmın nasıl çalıştığını anlayıp sonrasında farmı kendime göre yapmayı tercih ediyorum. Böylesi benim için daha eğlenceli. En azından kendim yaptım diye biliyorum. Tabii herkes bunu yapmıyor çoğu zaman. Hatta çoğu zaman insanlar daha böyle kolaya kaçıyor ama yani öylesi pek benim tarzım değil. Her neyse, bu videoda ne yapacağım? Şu an orada ararken şu F üç penceresini açmıştım. Şu aşağıdaki pasta grafiğinde bir şey dikkatimi çekti. Trial Chambers'taki kasalar ve özel spawnerlar bu pasta grafiğinde görünüyor. Bu da demektir ki elimizde köylüden aldığımız bir harita olmadan Trial Chambers'ı bulabileceğiz. Pasta grafiğini kullanarak bu videoda Trial Chambers arayacağım ve End portalının olduğu yerde bu pasta grafiğinde kasayı ve Trial Chambers'taki spawner'ı göstermişti. Yani End, End portalının yakınlarında bir tane spawner var. En son End videosunu yayınladıktan sonra Minecraft'ı hiç oynamadım. Daha doğrusu hiç oyun oynamadım neredeyse. Böyle bir chunk'ları otuz iki yapayım, gösterecek mi burada? Aynen. Minecraft World gösterdi. Trial Spawner'ı da gösterdi. otuz iki chunk içerisinde olduğumuz yerde de bir tane Trial Chambers varmış. yirmi beş chunk'a indirdiğimde hala var, güzel. on dokuz chunk'a indirdim, hala gösteriyor. on dört chunk'ta gösterecek mi? on dört chunk'ta göstermedi. on dört ile on dokuz arası bir şey. Deneye deneye bulmak lazım. Tabi bu Nether karesi gibi açık görünür bir şey olmadığı için. Aha, şu an on yedi chunk tam bulunduğumuz konuma göre sınır. Bu tarafa gittiğimde göstermiyor. Şu tarafta olabilir. Bu tarafta da gösterdi. Diğer taraflara da bakacağım. Burada da gösterdi. Yani şu çaprazda. Aşağı yukarı saydım. on yedi chunk geldim. Şimdi burada chunkları çok düşüreceğim. Nether karesi gibi görünmediği için chunkları bire ikiye indirip bulmaya çalışacağım. Şu an en düşük üç. Ve Trial Spawner tavan yaptı bu konumda. Ee, burayı nasıl açıklayacağım bilmiyorum ama sağdan soldan artık olduğu yeri değil olmadığı yere bakarak Trial Chambers'ın nerede olduğunu bulmaya çalışacağım. Aha, şurada sadece kasayı gösteriyor ve şeyi göstermiyor. Şu chunk'a bir işaret koyacağım. Aynısını sağ tarafa doğru da yapacağım. Aslında burada yaptığım basit bir geometri. Mesela bak, şu chunk'ta göstermiyor, şu chunk'ta gösteriyor. Demek ki şu chunk bunun sınırı. Sınır köşesi burası. Yani buradan, şuradan üç blok kenarında göstermiyor, bir blok kenarından gösteriyor. Bu demektir ki buradan kenara doğru saydığım üçüncü blok, üçüncü chunk'ın sınırında olması lazım. bir, iki, üç ve dört. Trial Chambers'ın bulunduğu chunklardan birisi bu chunk. Bu hizadaki bir chunk'ta. Buradan üç chunk'ta ileri doğru sayacağım.
bir, iki, üç ve burası. Şu an tahminime göre Trial Chambers tam olarak şurada. Şimdi Minecraft'ın yapı oluşumu chunkların içerisindeki konuma göre hizalanmış durumda. O yüzden şu kenardan falan girip e, aşağı kazarsam denk gelme ihtimalim daha düşük. O yüzden daha böyle chunk'ın ortasından kazacağım. Şimdi bakalım doğru muymuş tahmin. Su altı mağarasına denk geldim. Şurada görünseydi Trial Chambers iyi olurdu ama şu an aşağı kazmaya devam. Bu arada bunu daha önce deneme dünyasında bir yerde denemedim. Ama şu an burada videoda deniyor. <laughs> Elmas buldum. Aha burada. Oğlum elması bulmasam geçiyor muydum ben bunu? Kazıyım bir. Ben bir elmas. Elması bulmasam gerçekten geçiyormuşum. Neyse ama teorik olarak işe yaradı. Şimdi Chunk'ın tam köşesine denk gelmiş bu. Neyse şimdi başlıyor. Abi ben zırhımı giymeyi unuttum. Paraya gittim var. Bu arada hayatımda ilk kez Trial Chambers'lara girdim. Ne verdi bu? Hiçbir şey vermedi. Patates verdi, hoşlanmış patates. Ha, bu arada YouTube videosunu falan da görmedim. Şu an tamamen doğaçlama. Sanki yeni gel oyuna yeni eklenmiş gibi oynuyor. Şuralarda yanlış hatırlamıyorsam bir gizli oda gibi bir şey mi vardı? Yokmuş. Aha. Oha. Oha nasıl uçuruyor lan bu? Yavaş yavaş. Aha şurada epey bir şey var. Anahtar ver. Vermedi. F üç G'yi kapatayım yoksa sabahtan beri açık duruyor. Zırhım o kadar iyi ki hasar veremiyorlar bana. Burası kasıtlı mı su altında yoksa çank oluşumundan mı böyle oluşmuş? Kasıtlı gibi aynen cam var. Bayağı büyük bir yermiş lan burası. <laughs> Bu kadar büyük olmasına rağmen ben nasıl tutturamadım? Tamam o zaman o yaptığım köşe şeyini e, üçe üç değil dörde dört falan yapayım. Böylece biraz daha merkezde bir yerde aşağı inmiş olurum. Bunlar ne böyle? Ben bunu anlamadım. Çok alakası yok, içinden bir şey de çıkmıyor.
Kasalardan işe yarar hiçbir şey çıkmıyor be. Haydi bundan güzel bir şey var bak içinde. Burada ne var? Elmas çıktı içinden. Aa! Örümcek spawnerıyla şey birleşmiş. Ha, güzel, burada bayağı bir spawner var. Bunlardan anahtar da çıkar. Az iksiri. Bunlar ekmek ve patates. Anahtar da hani kasadan da bir şey çıkmıyor. Şimdi şu tarafı da dolaştım. Şu tarafı da dolaştım. Galiba bitti bu trial chambers. Hiçbir yerde bir şey bulamıyorum. Bir yandan da sürekli çömlek buluyorum hani. Yok, gerçekten bitmiş. O zaman ben yukarı çıkıyorum. Ha, trident. Hadi trident düşsün. Ee, düşmedi. Benim ev neredeydi? Ben nereye kazdım? Nereden çıktım? <laughs> En ufak bir fikrim yok şu an. Ha tamam, kazdığım yer şurada bir yerde. Şimdi uzaklaşıp eve doğru gideyim de. Başka bir yerden bir daha bu e, pasta grafiği işini yapacağım. Ama öncesinde uzaklaşmam lazım. Ha bak şurası Nasıl tapınak dediği yer. Ne diyeceğim ben? Bu kadar çank uzaklaşmadım mı? Bu niye hala gösteriyor? Burada da mı bir tane var acaba? Kaça ayarladım ben çankları? on ikiye. En çok. on iki çankı çoktan geçtik. Belki burada bir tane daha vardır. Bu tarafta da göstermedi. Şu kenarda gösterecek mi? Yani bu Trial Chambers'ın köşe çankı, şu buraya koyduğum çankın bir yanı şurasıymış. Yani buradan şöyle bir ileri gidip bir de sağa gidip şuradan aşağı kazarsam oradan Trial Chambers'ın içine düşmem gerekiyor. Aynen. Tam ortaya denk gelmedim ama yine. Yani bir blokla kaçırabilirdim yine. Şu özel kasaları açmak istiyorum ama bunlar da anahtarı gelmiyor. Özel kasa anahtarı acaba belli bir ihtimale göre mi çıkıyor yoksa? Aa, Blaze'miş bu. Ametist cevheri çıktı burada. Aha, anahtar. Değerli bir eşya varken tıklayacağım. Muhtemelen hiçbir anlamı olmayacak ama yani. Tam müzik diski varken tıkladım. Ok verdi. Uğursuz şey verdi. Aa, şimdi hatırladım. Kötü kehanet içtikten sonra bunlarda özel şeyler çıkıyordu. Daha da zorlaşıyordu, bir şeyler oluyordu. Tamam, şimdi hatırladım ben o olayı. Çok geç hatırladım.
Aha. Oha. Bayağı etkiliyormuş bunları. Tamam, şimdi eğlenceli oldu işte burası.
I'm the one to fear, I'm the storm chaser.
Gelin lan buraya.
I'm the one to fear, I'm the storm chaser. They have silenced me for way too long. Now that I am free, I will sing my song. They tried to erase all bad memories, but truth will be heard in my melody. Vengeance, so it tastes so good. I've been hidden in the darkness with the death promise. Oh, feel me, take control. Rush through the wind with fire in my soul. Watch me breathe danger. I'm the one to fear, I'm the storm chaser. Feel me, take control. Rush through the wind with fire in my soul. Watch me breathe danger. I'm the one to fear, I'm the storm chaser.
Haydi bundan. Oy çok güzel. İlk armor tırım çıktı. Aha. Diğer demirci şablon da çıktı. Bir büyülü altın elma daha. <laughs> Oha, bu nereden geldi? Bir tane daha büyülü altın elma. <laughs> O zaman şimdi burası da bitti. Ve burası bayağı verimliydi. Güzel oldu. Videoda hiç göstermedim ama ben o evi yaparken etraftan çok fazla yağmacı geliyordu. O yağmacılardan ben epey bir uğursuz şey kastım. Bir köşe şurası ve buradan ortaya doğru birazcık ilerleyip bir arada kazacağım.
Şuradan giriyorum. Önce normal çalıştıracağım bunları. Sonra uğursuzluk iksirini içip çalıştıracağım. Temelde aynı spawnerları iki defa kullanmış olacağım. Ben de Elytra var, çok hayvan gibi hasar yedim. Ya hız iksiri basılmış elmas setli bebek zombi aşırı zorluydu. Bunların ne olduğunu ben şimdi anladım. Şurada böyle duracağım ve diyeceğim ki şunlar çöp, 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 çöp. Başka türlü olmuyor. Böyle her yerden bir sürü eşya geliyor Trial Chambers'ta. Aa, bir tane daha bundan geldi. Galiba çömleğin içinden çıkıyor bunlar. Ha, anahtar, anahtar. Çok güzel. Bir anahtar daha geldi. Burada şansım var. Ama o geldi. Aa, bir dakika. Gördüğüm bir video aklıma geldi. Şu ağacın altını kazıyordu ve doğruymuş lan. Ay yok. Doğru değilmiş. Burası zaten açık bir yer. Nihayet çok fazla anahtarım oldu. Yanlış bilmiyorsam bunlardan da çıkma ihtimali vardı. Hiç almayacağım bile. Anahtar çıkıyor mu bunların içinde? Harbiden çıkıyor. İki tane anahtar şeylerin içinden çıktı. Bir müzik diski daha çıktı. Bu Trial Chambers bayağı şanslı. <laughs> Bir tane daha kötü kehanet geldi, hem de iki. Şunu içip bir daha çalıştırmayı deneyeceğim. Aynen oluyor. Bayağı slime farmı gibi bir şey oldu burası. Biraz zor olsun. Hepsini aynı anda çalıştıracağım. Gördüğüm kadarıyla şu an dört tane. Şu an bu da çalıştı. <laughs> Bütün iskeletler birbirini öldürmeye başladı. Aa, bunun anahtar geldi. Bundan da geldi.
Po- patates mi verdin gerçekten? Burada dört tane değil beş taneymiş. Şu aşağıdakini görmemiştim ilk başta. Güzel. üç tane de uğursuz sınama anahtar geldi. Ne yapıyor? Lan suymuş, kapat. <laughs> Hadi maze. Bu doğru. Ama bu galiba craftlanabiliyor zaten. Emin değilim ama muhtemelen rüzgar şeyiyle, e, esintisiyle craftlanıyordur. Buraları açmıştım zaten. Şuralarda bir şey var mı? Var. Oha, sen ciddi misin? Böyle bir tuzak mı var bunda? Oha. İyi tuzakmış ama zırhım o kadar iyi ki hasar yemedim. Koruma dörtte bu kadar koruduğunu hiç hatırlamıyordum. Belki hardcore olduğu için ilk başta yedi hasar çok yüksek diye şu an yedi hasar bana çok azmış gibi geliyor. Ona bilemeyeceğim. Aa, slime şey var bunda. Aa, slime büyüsü var bunlarda. Ay bir dakika. Bu demek oluyor ki gümüşçün büyüsü de gelebilir. Gümüşçün büyüsü çok sinir bozucu olur. Tek atmazsam olmaz belki ama tek atamazsam çok sinir bozucu olur. Çünkü öldüklerinde değil, hasar yediklerinde çıkartıyorlar. Yani bunlar, ben vurdukça bunlardan gümüşün çıkacak. Aa, burası girdiğim yer. Buraya zaten gelmiştim. Şey etkisiyle bir daha kullanmış oldum bunları. Buraya gelmiştim diye hatırlıyorum ama aynen şey etkisiyle gelmemiş. Haydi Maze. Maze geldi. Çok iyi. Şimdi totemlerimde bırakmayı hiç istemezdim ama bırakacağım burada. Ben bunu aslında diğer şeylerde gördüm. Slime'larda bunu pek anlaşılmıyor slime'larda. Hop hop hop. Hop vurma. Bu trial chambers da bitti. Buradan yukarı çıkayım.
Evet, son bir havalı bitirişle videoyu bitireceğim. Öncesinde buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda amacım olan iki tane Trial Chambers'lardan çıkan zırh süslemesini elde ettim, gürzü elde ettim ve bunu kendi bulduğum, fark ettiğim bir yöntemle yaptım. İlla ki internette bunun fark eden ve nasıl yapıldığını anlatan yerler vardır. O kadar. Şimdi ise havalı bitiriş hareketiyle videoyu bitireyim. Şimdi kimin üstünde yapayım? Koyunlar mı? Aha, şuraya koyduğum iki tane köylü hala burada. Hayatım yok diye mi ben buna götüremedim? Ya da ben buraya tekne koydum. Bunlar dolaşa dolaşa tekneye oturdu, ben bırakmadım. Neyse ama önemi yok. <laughs> Olmadı. Bir daha. <laughs> Çok saçma yaptım ama yaptım. Dur ya, bu hiç, hiç istediğim gibi olmadı bu, dur. Hiç, hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Bir daha yapacağım. Tekneyi kırdım. Zombi gel lan. Senin üstünde yapacağım bunu. Aha oldu lan. Nihayet lan. <laughs> Ya bu kadar denedikten sonra ne havalı oldu, ne istediğim gibi oldu. Görün lan. Hadi bay bay.